Hepinizin malum olduğu üzere otuz Mart iki bin on dört yılında yapılacak yerel seçimlerde partimiz aday adayı belirleme sürecinde son günlere yaklaştı. bir Kasım itibariyle adayların başvuru süreleri sona eriyor. bir Kasım itibariyle belediye başkanı aday adaylığı, İl Genel Meclis üyesi aday adaylıkları sona erecekler. Bizim şu ana kadar resmi başvuru yapan iki adayımız vardı. Mevcut belediye başkanımız ve Salih Osman Fındık. Bugün de Mehmet Karakoç Bey başvurusunu yapmışlar, evrakları tamamladılar. Üç adayımız da birbirinden gerçekten değerli. Hangisi aday olursa olsun Osmancık'ta seçimi Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla kaybetmek gibi bir şeyimiz yok. Partimizin oyu var burada. Geçen yıl iki bin on bir yılına göre iki puan arttı ve inşallah hayırlısı olur diyoruz. Hangisinin hakkında hayırlısıysa, Osmancığımızın hayırlısı hangisiyse olur diyor. Mehmet Bey'e de başarılar diliyor. Kendisine söyleyecekleri varsa sözü
Bizi bu göreve e, aday olarak tercih edilmemiz halinde Osmancık'ı hep birlikte daha ileri noktaya, daha geleceğe daha kolay, daha müreffeh, daha iyi bir Osmancık'a taşımayı düşünüyoruz. E, bu hizmetin, bu çalışmanın yapılması sırasında esnafımız, parti teşkilatımız, tüm çalışanlarımız, tüm Osmancık halkı birlikte sorumluluk alacağız ve birlikte Osmancık'ı ileri taşıyacağız. Ben de teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Peki bunlar.